Ya keşke bunlarla bitse bu olay. Ben bu oyunu gece üçte oynadım Seyyah.
Gece üçte mi oynadın?
Vallahi Seyyah şu an elektrikler yok. Şarjım da azalıyor. Powerbank'te de şarj yoktu.
Bakın et listesi diyor. Birinci sırada Berke Kalfa, ikinci sırada Akif Orhan, üçüncü sırada Seyyah. Dikkat. Sessiz konuşuyorum. Buradaysa sesimi duymaz. Bir şey var. Selam, ben Seyyah. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber farklı bir video yapacağız. Neden farklı bir video? Çünkü Akif Orhan kanalını biliyorsunuz arkadaşlar. Beni biraz önce aradı. Başına çok ilginç olaylar gelmiş. Ben de şimdi Akif Orhan'ın aramasını bekliyorum. Daha doğrusu biraz önce beni aradı. Başı büyük beladaydı. Nefes nefese kalmıştı. E, Seyyah güvenli bir yere geç, seni birazdan arayacağım demişti. Telefonum yanımda ve onu bekliyorum arkadaşlar. Aramasını bekliyorum. Bakalım başına neler gelmiş. Biliyorsunuz bizim başımıza sürekli farklı şeyler geliyor. Bu arada maskemle alakalı çok soru geliyordu. Abi masken çok e, değişik, farklı diyenler oldu. Biz de farklı bir maske konseptine girdik. Umarım beğenmişsinizdir. Ara ara maskeleri değiştireceğim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Niye maske takıyorsun diyen arkadaşlara da şöyle söylemek istiyorum. Arkadaşlar Seyyah gizemlidir. Unutmayın. Evet. Şimdi daha fazla Akif'i bekletmeden cevap verelim. Bakalım bize anlatacağı önemli olay neymiş? Şöyle kameraya doğru yaklaşayım arkadaşlar. Belki önemli bir olaydır. Evet, sesini de açayım.
Alo, alo Seyyah.
Alo Akif.
Efendim Seyyah, benim başıma neler geldi biliyor musun?
Akif bir sakin. Önce bir sakinleş abi. Sakinleş.
Seyyah vallahi başıma neler geldi bir göreceğim var ya.
Akif neler oldu? Bir teker teker anlatır mısın lütfen?
Seyyah ben bir oyun buldum, tamam mı?
Ne, ne oyunu?
Oyunun adını söyleyeyim sana.
Söyle.
Bak oyunun adı M R M diye yazılıyor. mister Meat mi ne? Bu adam.
mister Meat. Doğru mu?
He, ha, ha. Aynen Seyyah, aynen aynen.
Et demek, meat et demek Akif.
Vallahi bak. Ah işte et adam, et adam oyunun adı. Oyunda bir et adam var, tamam mı?
He.
Benim anladığım kadarıyla oyunda evine girmiştim Seyyah, böyle evi çok garip böyle.
Tamam.
Ve Girdim içeride et parçaları falan filan, bu adam kasap herhalde seyyah.
E zaten et adam kasap muhtemelen, evet olabilir, doğru, kendine et adam demişse kasaptır.
Ya. Ya keşke bunlarla bitse bu olay. Ben bu oyunu gece üçte oynadım seyyah.
Gece üçte mi oynadın?
Aynen aynen gece üçte oynadım. Ya vallahi benim başıma ne geldi böyle ya. Ne geldi?
Peki anlatır mısın ne geldi? Tam detaylı anlat. Şu an e, takipçilerim de bakın arka...
Şu an karanlıktayım seyyah.
E, Akif, Akif.
Karanlıktayım şu an. Elektrikler yok. Evet.
Şu an videodayız. E, önemli bir gelişme olur diye videoyu açtım. Muhtemelen yarın yayınlayacağım bu videoyu.
Evet.
Detaylı bir şekilde anlatır mısın?
Vallahi seyyah şu an elektrikler yok. Şarjım da azalıyor. Powerbank'te de şarj yoktu. Ne yapacağım hiçbir bilgim yok vallahi. Ben de video çekiyordum gece üçte bu oyunu oynadım diye, tamam mı?
Evet.
Oyunun sonunda evden kapıdan tıkırtılar geldi. Ben de ne oluyor lan diye bir gittim baktım.
He.
Apartman boşluğuna doğru iniyordum merdivenlerden seyyah.
Evet.
O sırada inerken elektrikler gitti.
Kesildiğini anlayamadım.
Ya büyük ihtimal söylediğim kişi tarafından aşağıdan değişik bir adam sesi geliyordu seyyah.
Et adam.
Hatta bunları videoya da aldım. Videoya da kaydettim.
Et adamı gördün mü sen?
Vallahi değişik arkası dönük bir adam vardı.
Videoya mı aldın dedim.
Şişman.
Bir dakika. Videoya aldın mı dedim.
Arkası dönüktü böyle. O sırada zaten videoyu bitirdim ben. Şarjdan azalıyordu kamera.
Sen yarın bu çektiğin videoyu yayınlayacak mısın?
Elektrik gelirse, elektrik gelirse yayınlamaya çalışacağım seyyah.
O zaman Akif'in videosunu mutlaka seyredin. Ben de seyredeceğim. Başına ne gelmişse arkadaşlar görmek istiyorum. Çünkü anlattığı olaylar gerçekten çok ilginç. Arkadaşlar Akif'i duydunuz. Garip olaylar yaşamış. Gece üçte mister Meat, evet et adam denilen bir oyun oynamış ve başına ilginç olaylar gelmiş. Evet şu an arkadaşlar telefonuma indiriyorum mister Meat'i, yani et adamı, namı değer et adamı oynayacağım. Bakalım arkadaşlar Akif'in söylediği gibi gece üçte oynanınca başımıza bir şeyler gelecek mi? Merak ediyorum. Evet arkadaşlar oyun yüklendi. Şimdi sizlerle beraber Akif'in oynadığı oyunu gece üçte biz de beraber oynayacağız. Bakalım Akif'in yaşadığı olayları biz de yaşayacak mıyız? Şöyle başlatayım. Hemen bakalım Akif'in yaşadığı olayların aynısını ben de yaşayacak mıyım? Merak ediyorum ben de. Bir arabanın içerisindeyiz arkadaşlar. mister Meat yazıyor. Domuz kafa. Akif'in söylediğine göre insandı ama burada bir domuz kafası var arkadaşlar. Şöyle içeri giriyorum. Evet bakıyorum kapıdan. Gerçekten eski bir eve benziyor söylediği gibi. Evet arkadaşlar elimde bir silah var. Şimdi bu silahla beraber galiba şuradan içeri gireceğim diye biliyorum. Açılmıyor kapı. Buradan giremedik. Şöyle etrafı dolaşalım arkadaşlar. Şurada da bir kapı var. Buradan da açılmıyor kapı. Garip bir ev olduğunu söylemişti Akif bana. Şöyle içeriden bir şeyler aramamız lazım.
Sıradan bir oyuna benziyor ama sonuçta bu bir korku oyunu ve gece üçte oynanınca garip olaylar oluyormuş. Biz de bunu sizler için tekrar bir kontrol amaçlı arkadaşlar oynuyoruz. Bayağı her taraf kapalı. Şurada bir yer var arkadaşlar. Ben ateş edeyim oraya. Evet, şöyle aşağı doğru ineyim. Galiba ne varsa burada var. Şöyle içeri doğru giriyoruz. Bakalım içeride neler var arkadaşlar. İçeri girdim. Şimdi şöyle ayağa kalkayım. Evet, ayağa kalktık. Şuradan yukarı. Şurada bir şey var galiba, alamadım. Nedir bu? Aldım. Neye benziyor bu? İçecek. İçecekmiş. Ben silahı düşürdüm galiba. Silahı tekrardan almak istiyorum. Belli olmaz bu. Et adam denilen şey karşımıza çıkabilir. Allah çıktı karşıma. Ateş edemiyor muyum? Niye benden? Arkadaşlar. Beni görmedi. Neden? Dur bir saniye. Peşinden gidelim. Beni görmedi. Şöyle. Ne yapıyor lan bu? Elinde et var arkadaşlar. Nereye götürüyor etleri? Şöyle. Ne yapıyor lan bu? Ne yap? Allah geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor kaç. Bu ne lan? Bu ne? Burası mezbahane gibi lan. Bir sürü kesilmiş et. Ne eti lan bunlar? İnsan eti mi? Ne eti lan bunlar? İnsan eti mi? Abi bunlar ne eti? Domuz eti mi yoksa? Bu Allah geliyor geliyor geliyor. Bu mu lan? Etlerin arasında beni görmedi galiba. Bir saniye. Bir mesaj geldi. Arkadaşlar. Bir mesaj geldi, hemen mesajları açayım. Bakalım. Arkadaşlar bir mesaj geldi. Akif'e inanmadın ama ben gerçeğim. Sana ufak bir notum var. Aşağı katta arabanın yanında. Et adam.
Ben şu an gerçekten şoktayım. Akif'e inanmadığımı söylüyor da bu et adam benim numaramı nereden bulmuş? Hadi numaramı buldu, Akif'le konuştuğumu nereden biliyor? Hadi benim Akif'e tam olarak inanmadığımı nereden biliyor? Arkadaşlar bu iş ciddiye bindi. Ben şimdi dediği yere gidiyorum. Zaten kameraya açık şekilde gideceğim. Eğer gerçekse orada bir kağıt parçası varsa belki de bu Akif'in şakası olabilir diyeceğim de Akif bana bu tarz şaka yapmaz. Ben neyse şimdi sizlerle beraber arabanın yanına inelim arkadaşlar. Bakalım orada bir kağıt var mı yok mu beraber görelim. Biraz tırsıyorum. Aşağıda bana tuzak da kurmuş olabilir. Onun için dikkatli olacağım. Hadi şimdi arabanın yanına gidelim. Arkadaşlar videoyu burada açtım. Şimdi aşağı iniyoruz ve arabanın yanında bakalım gerçekten bir kağıt parçası var mı yok mu ben de merak ediyorum. Bu et adam belasına bulaştık bir kere. Umarım bizim başımıza büyük bir bela açmaz. Hadi bakalım. Şöyle yalnız asansör kapısına dikkatli olalım. Sessiz konuşuyorum. Buradaysa sesimi duymasın diye. Bir şey mi var? O ne lan? Arkadaşlar arabaya bindikten sonra video kaydını açmak istedim. Bu arada etrafı kolaçan etmek istiyorum şöyle. Aynalara bakıp. Evet. Arkada da görünmüyor. Niye arabaya binip açmak istedim? Çünkü her an her yerden çıkabilir. Kendimi çok da risk altına almak istemiyorum arkadaşlar. Kağıdı birazdan göreceğiz. Ben şok oldum. Siz de görünce şok olacaksınız. Bakın et listesi diyor. Birinci sırada Berke Kalfa, ikinci sırada Akif Orhan, üçüncü sırada Seyyah, dördüncü sırada Burak Memiş, beşinci sırada Onur Umur var. Arkadaşlar bizi resmen et listesine koymuş. Ve ilk sıraya Berke'yi koymuş. Sonra Akif'i koymuş. Seyyah, Burak Memiş ve Onur. Ben üçüncü sıradayım. Arkadaşlar buradaki ismi yazan arkadaşlar lütfen kendinize dikkat edin. Berke, Berke kardeş.
Yakın dostumsun biliyorsun. Lütfen kendine dikkat et. Bu et kafa çok sıkıntılı biri. Bak bu et adam gerçekten sıkıntılı biri. Akif'in söylediği kadar var ve inanılmaz bir şekilde herkese ulaşabiliyor. Yani telefon numarası, adres falan hiç fark etmiyor onun için. Şimdi senden ricam lütfen bu videomu görürsen önlemini al. Arkadaşlar Berke, Burak ve Onur eğer haberdar olmazsa, bu videoyu seyretmemişse lütfen yorumlara gidin ya da Instagram'dan arkadaşlarımıza ulaşın ve et adamın peşinde olduğunu söyleyin. Mutlaka benim videomu seyretsinler arkadaşlar. Özellikle Berke, Burak ve Onur lütfen bu çağrıma kulak verin. Kendinize dikkat edin. Et adam hepimizin peşinde. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Gerçekten zor bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Et adam beni yakalamadan ben buradan çıkayım en iyisi.